İyi misin? Bir şeyin var mı?
İyiyim.
Oo, Estergon fethedilmiş. İyi günler hocam.
Nasıl yani, hemen mi gidiyorsunuz? İyi de daha yeni geldiniz. Ne bileyim, en azından birkaç gün izniniz olmalı.
Öyle. Ama yapacak bir şey yok.
Kağan, ben senin için gerçekten çok endişelendim. O duyduğum sesler bir türlü aklımdan çıkmıyor.
İşte o seslere alışmamızı istiyorlar. Tam 40 senedir bunun için uğraşıyorlar. Çatışmaya, birbirimizi boğazlamaya, birbirimizi öldürmeye alışmamızı istiyorlar. Tabii korkmamızı bekliyorlar, pes etmemizi bekliyorlar. Ama biz asla pes etmeyeceğiz. Hiçbir zaman korkmayacağız. Anlıyor musun?
Çalışırım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gittiğin yer Erzincan'a yakın mıydı bari?
Niye sordun?
Hiç, öylesine.
Sen gittin mi hiç Erzincan'a?
Yo, gitmedim. Neden? Gitmem mi gerekiyor? Çok mu güzel Erzincan?
Bir şey mi söylemeye çalışıyorsun? Gerçekten anlamıyorum çünkü şu an.
Yok canım, ne söylemeye çalışacağım. Sonuçta Erzincan'da bölge müdürünün yardımcısının görümcesi ya da baldızı, ne bileyim işte. Bir şeysi yani. Onu ben mi bileceğim? Senin bilmen gerekiyor.
Aslı gerçekten çok merak ediyorum. Ben Ankara'dan gittiğimde sulara bir şey mi karıştırıyorlar? Gece annem şimdi sen siz ne yapmaya çalışıyorsun yani şimdi sen?
Hayır sen niye böyle sinirleniyorsun? Madem ortada bir şey yok.
Hayır canım, benim Malatya'nın bölge müdürünün bilmem bir şeysiyle ne işim olabilir ya?
Malatya değil Kağan, Erzincan.
Tamam Erzincan neyse ne.
Zaten hata bende. Bende, sende değil ki. Hala pasta poğaça derdine düşeyim ben.
Sen kimle konuştun? Tabii. Çok pardon.
Nereye?
Komutanım! Komutan buradayım, buradayım.
Gel gel bir dakika gel, bir şey söyleyeceğim gel.
Ne oluyor lan?
Gel buraya.
Anam.
Aç lan kapıyı.
Derin derin nefes alıyoruz önce.
Kubilay bak aç şu kapıyı in aşağı.
İçimizden 19'a kadar sayıyoruz. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Yaşam koçları böyle diyor komutanım.
Bana bak. Sen bir aşağı in, ben sana göstereceğim yaşam koyununu koçunu. Kubilay bak çıldırtma kırarım camı.
3 Mississippi. Devam devam.
İn aşağı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.